Merhaba, ben Kader Kartal. Bugün konuşulması çok kolay olmayan ama birçok kişinin deneyimlediği bir konudan bahsetmek istiyorum. Konumuz düşük. Gereken bilgileri bir ebe olarak size aktaracağım. Bu videoyu izliyorsan zaten belki bu süreci yaşadın veya da bu süreç hakkında korkularım var. Çünkü gebelik demek korkular demek. Her gebelik yanında korkuları da getiriyor. Öncelikle bu konu hakkında yalnız olmadığını bilmeni isterim. Klinikte çalışırken, hastanede çalışırken birçok insanın bu acısına zaten tanık oldum ve yanlarında, ellerini tutarak yanlarında olmaya çalıştım. Çünkü ben bir ebeyim ve onların ne hissettiğini gerçekten anlıyorum. Bir ebe olarak iletişimin ne kadar kuvvetli olması gerektiğini biliyorum. Bunu da tüm meslektaşlarıma ve doktor arkadaşlarıma da e, öneriyorum. Yani iletişim gerçekten önemli bir şey ve iletişimi o durumdaki bir kadınla iyi sağlamanız gerekiyor. Bu konuyu bu kadar enerjik anlatıyorum çünkü ben artık bu konuyu aştım arkadaşlar. Bilgilendirici olarak düşük nedir ve neden olur'u anlatmak istiyorum. Çünkü açıkçası bir ebe bile olsam bu konu hakkında o kadar düşünmek aklıma gelmemişti. Biliyorsunuz ki düşük demek eşittir bel ağrısı artı kanama demek. Bilmiyorsanız da bunu buradan öğrenmiş oldunuz. Düşük gebeliğin yirmi haftadan önce sonlanmasıdır ve aslında düşündüğümüzden daha yaygın bir durumdur. Çoğu düşük kromozomal sorunlar, hormonal yetersizlik veya rahimle ilgili sorunlardan oluyor arkadaşlar. Düşük türleri nelerdir? En çok duyduğumuz aslında kimyasal gebelik. Kimyasal gebelik de bir düşük türüdür. Kimyasal gebelikte hamilelik çok erken dönemde sonlanır ve genellikle adet gecikmesi yaşanır ve peşinden kanama olur. Çoğu kadın kimyasal gebelik yaptığının farkında değildir çünkü daha test yapmadan adet kanaması gibi kanaması gelir ve normal bir adet yaşadığını düşünür. O yüzden kimyasal gebelik yaşadığının farkına varmaz. Kimyasal gebelik en sık görülen düşük türlerinden. Bu da genellikle kromozomal anomalilerden kaynaklı oluyor. Boş gebelik, anembriyonik gebelik dediğimiz tür. Döllenmiş yumurta rahme tutunur ama embriyo gelişemez. Ultrasonda gebelik kesesi görünür ama içinde bebek olmaz. Vücut hamileliği devam ettirdiği için gebelik belirtileri görülür. Klinik düşük, hamilelik testi pozitif, ultrasonda gebelik görülür ama daha sonradan gelişim görülemez. Bebek kalp atışı başlamadan veya başladıktan kısa bir süre sonra kaybedilir. Missed abort, sessiz düşük olarak adlandırılıyor halk dilinde. Bebeğin kalbi duruyor ama vücut düşük yapamıyor. Anne adayı kanama ve ağrıyı genellikle hissedemiyor. Bu olay rutin ultrason muayenesinde gözleniyor. Burada tamamen doktorunuzun kararına bağlı tam düşük yapmanız beklenebilir veya veya ilaç, kürtaj yöntemleriyle de düşük sağlanabilir. Tam düşük ve eksik düşük. Tam düşük rahmin tamamen kendiliğinden temizlenmesi, ek bir müdahale gerekmemesi. Eksik düşük ise gebelik parçaları içeride kalıyor. Eğer parçalar içeride kalsaydı sonrasından ilaç veya kürtajla bu durum e, takip edilmesi gerekiyordu. Yani bu durum kontrol altına alınması gerekiyordu. Tekrarlayan düşükler, habitüel düşükler var. Bunlar da üç veya daha fazla düşük olan kişilerde kullanılan terimdir. Altta yatan sebep genellikle hormonal, genetik veya rahimle ilgili sorunlardır. Bir de rahim ağzı yetmezliğiyle düşük var. Rahim ağzı zamanından önce açıldığı için on iki yirminci haftalarda yaşanan düşükler. Bu durum gelecek gebeliklerde rahim ağzına dikiş atılarak önlenebiliyor. Tabii ki de düşük sonrası kürtaj çeşitlerini de anlatmak istiyorum. Tedavi üç şekilde oluyor aslında. Vücudun tamamen kendiliğinden atmasını bekleyebilir doktorunuz. İlaçla düşük yapmanızı sağlayabilir veyahut da kürtaj yöntemiyle tamamıyla rahminizin temizlendiğinden emin olabilirsiniz. Burada kürtaj çeşitlerine gelecek olursak, vakum aspirasyon şu an en güvenilir olan vakum kürtajı. Bu en sık kullanılan yöntem. Genellikle özellerde oluyor. Devlet hastanelerinde pek bunu tercih etmiyorlar aslında. Rahmin içine ince bir tüp yerleştiriliyor. Bu tüplerin numaraları oluyor. İşte rahim ağzı açıklığınıza göre oluyor. Daha sonra o vakumu çekerek böyle beş dakikalık, on dakikalık bir işlem aslında, çok kısa süreli. Tabii ki de anestezi aldığınız için işlem uzuyor. Bir otuz dakika anestezi süreniz var. O süreçte işlem gerçekten beş on dakikalık bir işlem. Ben bir ebe olarak bu işleme katıldığımdan dolayı işlemin uzunluğunu, kısalığını tabii ki de ve acı verip vermediğini biliyorum. Genellikle hastalarım sadece hafif bir ağrıyla uyanıyorlardı. Ağrı kesici takıyorduk doktor istemiyle. Ondan sonrasında gebelerim normal günlük rutinlerin her şeylerini yapabiliyorlardı. Kendilerine gelmeleri de bir yarım saat sürüyordu. Yani hastaneye giriyorsunuz, kürtajınız oluyor. Yarım saatlik bir işlem. O yarım saatten sonra da uyanmanız oluyor. Yani bir saatten sonra tamamıyla kendi hayatınıza dönebiliyorsunuz. Bu işlem aslında lokal veya genel anesteziyle de yapılıyor ama lokal anesteziyle birazcık acı verici olabileceği için genelde genel anestezi uyguluyorlar. İşlem sonrası dediğim gibi hafif ağrı, kramp olabiliyor. Bazen de hafif kanamalar da gelebiliyor. Bu kanamalar genellikle iki üç gün az az kanama olarak sürüyor. Dilatasyon ve kürtaj var. D C dediğimiz, burada rahmin içinde büyük parçalar kaldıysa bu yöntem uygulanıyor. Rahim ağzı genişletiliyor. Küret adı verilen bir aletle içerisi ultrasonla kontrol edilerek temizleniyor. Aslında bu alet şu şekilde, şöyle gösterebileceğim bir alet. Bununla içeri kazıma yöntemi diyorlar aslında. Genellikle bu işlem genel anestezi altında yapılıyor. Çünkü bu işlem vakumla kürtaja göre biraz daha ağrılı. Kanaması da bir miktar daha fazla olabiliyor. Bir de tıbbi kürtaj dediğimiz ilaçla düşük sonlandırma var. Eğer düşük gerçekleşmiş ama rahimde parçalar kaldıysa doktorlarınız genelde bu ilacı da önerebiliyor. Veya küçük haftalarda düşüğünüz varsa, yani fetal gebelik kaybınız varsa o zaman da bu ilaçlarla gebelik sonlandırma yapıyorlar aslında. Hiç ismi vermeyeceğim. Bu ilaçlarla rahim kasılarak kendinden içerideki parçayı atmaya çalışıyor. Bunda genellikle ağrıyı ve krampları hissediyorsunuz. Çünkü herhangi bir anestezi söz konusu değil ve yoğun ağrılı kramplı oluyor. Kanamalar da fazla oluyor. Düşük sonrası kürtaj gerekli mi? Yani şöyle, eğer içeride parça kaldıysa kürtaj her zaman maalesef gerekli. Ama rahminiz tamamen kendini temizlediyse, dediğim gibi parça içeride kalmadıysa kürtaja gerek kalmıyor. Tabii ki de rahmin içinde parça kalıp kalmadığını kafanıza göre belirlemiyorsunuz. Doktorunuza gidiyorsunuz, kontrolünüzü oluyorsunuz. Zaten doktor birkaç gün sonra tekrar sizi kontrole çağırıyor. İçeride parça kaldıysa bu enfeksiyon nedeni olur. Sonraki gebeliklerinizi de zorlaştırır. Zaten o dönemde de enfeksiyon yaşamanıza sebep olur. Yani bu durumda doktorunuzun kararıyla ilerlemek en iyisi. Düşük sonrası nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Açıkçası düşük sonrası en çok psikolojik iyileşmeye ihtiyacınız oluyor. Kanama ve ağrılar, düşükten sonra kanamanız ve ağrınız olacaktır. Eğer bu kanamalar çok kötü kokulu akıntı şeklindeyse mutlaka doktorunuza gidin. Düşükte enfeksiyon oluşmaması için genellikle günlük ped kullanın arkadaşlar. Tampon falan kullanmayın. Peki de bir düşük yaşadığınız için ilişkiye ara vermeniz gerekiyor. Zaten gebelik olduğunda da çoğu insan ilişkiye ara verdiği için düşük sonrasında da bu ilişkiye ara vermenizin devam ettirmeniz gerekiyor. Çünkü, çünkü rahminiz o dönem enfeksiyona yatkın oluyor. Havuz, deniz ve küvette uzun süre kalmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Vücudunuz zaten yorgun hissedecektir kendini çünkü psikolojik olarak yorgunsunuz. Bu dönemde kendinize iyi geleceğini bildiğiniz şeyleri yapmaya çalışın. Hormonal ve üreme sağlığı için bilgi vermek gerekirse şöyle: bir sonraki adetiniz genellikle düşükten dört altı hafta sonra oluyor. Bir ilk adetinizde biraz daha farklı belirtiler olabiliyor. Daha az kanama, daha az sürede olması veya işte daha yoğun ağrı gibi. Eğer çok farklı bir belirti görürseniz mutlaka doktorunuza gidin. Bir sonraki gebelik için ne kadar zaman geçmesi gerekiyor? Doktorlar genellikle üç ay diyor. Bazı doktorlar iki ay diyor. Zaten ilk ay, yani rahminizin toparlanması için ilişkiye ara verdiğinizden dolayı hemen gebe kalamazsınız. Vermeniz de gerekiyor. Ara mutlaka verin yani. Çünkü enfeksiyona çok yatkınsınız. Psikolojik destek ve ruhsal iyileşme. Bu dönemde duygusal iniş çıkışlarınız çok normal. Burada üzüntü, öfke veya suçluluk duygusu yaşıyorsanız yaşamayın. Çünkü bu çok normal bir olay. Size dediğim gibi ben hastanede çalışırken de bu durumla çok karşı karşıya geldim. Günde neredeyse yedi tane düşük hastası geliyordu. Burada yanınızda en güvendiğiniz yakınınız, eşiniz zaten her zaman yanınızda olması gerekiyor. Kimden destek almak istiyorsanız, sizin acı geçirme şekliniz nasılsa, yani acıdan nasıl kurtulmaya çalışıyorsanız yine aynı şeyi uygulamanız gerekiyor ve kendinizde olmanız gerekiyor. Bu dönem hiçbir şey olmamış gibi yapamazsınız. Çünkü yapmamanız da gerekiyor. Bu sizin daha ağır duygular yaşamanıza neden olur sonrasında. Şöyle, Evet, ben bunu yaşadım. Bunun sebebi ne olursa olsun yaşanması gerekiyordu ve daha sonrasına önünüze bakacaksınız arkadaşlar. Arkaya bakmanıza gerek yok. Tekrar hamile kalmanız için ne gerekiyor? Tabii ki de vücudunuzun toplanması gerekiyor. Daha sonra psikolojik iyileşmeniz gerekiyor. Çünkü bunu yaşadıktan sonra bir daha gebelik e, sizi korkutabiliyor. Zaten e, gebeliğinizden dolayı folik asit kullandığınızı düşünüyorum. Bu folik asite devam etmeniz gerekiyor. Düşükten sonra mutlaka vitamin değerlerinizi, hormon değerlerinizi iki ay sonra kontrol ettirin. Eğer bu süreci yaşadıysan yalnız olmadığını bilmeni istiyorum. Bu yaşadıkların senin suçun değil ve hissettiklerin çok normal. Ve unutma, yeniden sağlıklı bir gebelik yaşama şansın çok yüksek. Bu konuda eğer konuşmak istersen yorumlara yazabilirsin ki birbirimize destek olalım. Umarım ki bu video ihtiyacı olan birine ulaşır. Eğer bu tarz bilgilendirici içerikler hoşuna gidiyorsa kanalıma abone olabilirsin. Birbirimize destek olabiliriz. Birbirimize destek olmak için yorumlarda buluşabiliriz.